Canlı yayına gelecek olan var mı acaba? Bir tableti nereye şey yapacağım? Tamam. Kalsın. Bilgisayar da açılacak, açılır şimdi. Evet arkadaşlar geldi. Neriman sessiz ol. Arkadaşlar bu arada benim kedim var. Hatta getiririm birazdan. Geçen sefer sizin yüzünden ban yedik. Bu sefer sizin yüzünden ban yemeyeceğiz arkadaşlar. Çanlarla. Ya ben bunu nereye koyacağım ya? Şöyle geriye doğru. Oldu herhalde. Bilgisayarda oldu. Bu arada yayına bir kişi katıldı arkadaşlar. Merhaba. Arkadaşlar kanalı açamıyorum. Bir şey yapacaktım ama açamadım.